Geleceğin dünyasını hayal edin. Daha hızlı, daha güçlü, daha akıllı. Peki bu mümkün mü? Yanıt gelişmiş malzemelerde gizli. Bildiğimiz her şeyi dönüştürüyorlar. Enerji depolamada devrim yaratıyorlar. Elektrikli araçlar ve akıllı şebekeler için daha küçük, daha güçlü bataryalar. Artık tek şarjla daha uzağa gidebilir, saniyeler içinde şarj olabilirsiniz. Tıpta ise hastalıklarla savaşma şeklimizi değiştiriyorlar. Akıllı ilaç dağıtımı, hassas tedaviler. Hatta vücudumuzla bütünleşen implantlar ve biyonik uzuvlar yaratıyorlar. Elektronik dünyasında ise sınırları zorluyoruz. Süper hızlı işlemciler, ultra ince ekranlar, katlanabilir telefonlar, giyilebilir teknolojiler. Hepsi yeni nesil malzemeler sayesinde. Uzağa gitmek mi? Bu malzemeler uzay araçlarını daha hafif, daha güçlü yapıyor.
İnanılmaz. Bu yeni malzeme beklediğimizden çok daha kararlı.
Bilim insanları her gün daha da gelişmiş malzemeler keşfediyor, geleceğimizi şekillendiriyor.
Bakın, moleküler yapısı tam olarak teorik modellemelerle eşleşiyor. Bu, enerji depolama alanında çığır açabilir.
Gelişmiş malzemeler sadece bir bilim konusu değil, geleceği inşa eden yapı taşlarıdır. Sizce sırada ne var? Yorumlarda belirtin.
Gelecek bu malzemelerle inşa ediliyor. What do you think comes next? Let us know in the comments.